Arkadaşlar merhaba. Bugün zaman gecikmeli duran turn off devresini yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi tanıtalım. 12 volt rölemiz mevcuttur. NPN transistörümüz 2 adet gerekli. 500K potansiyometre, 1000 mikrofarad 16 volt kutuplu kondansatör, 330 ohm direncimiz, LED'imiz, 3 adet 10K direncimiz ve rölemiz için ters diyodumuz. Bir tane 1N4007 veya 4001 muadili bir transistör işimizi görmektedir. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen devremize geçelim. Öncelikle rölemizin bacaklarını tanıtayım ben size. Normalde on, kom bacağımız, orta bacağımız ve normalde kapalı bacağımız. Şu iki bacağımız da bobin bacaklarımızdır. Hemen oturtalım board'umuzu. Sonrasında isterseniz biraz yüksekte dursun. Bağladığımız yerler belli olsun. Bir adet ters diyot bağlıyoruz. Anahtarlama esnasında yüksek gerilim oluşmasın diye. Şöyle bobin bacaklarımıza bağladığımızda iş görmektedir. Rölemizi doğrudan artı hatta bağlıyoruz. Sonrasında isterseniz transistörümüzü hemen oturtalım devremize. Transistörümüzü oturttuktan sonra bacaklarını hemen ben size söyleyeyim. Kolektör, base ve emitter bacaklarımız sırasıyla. Arkadaşlar sonrasında emitter bacağımızı doğrudan eksi hattına bağlıyoruz. Doğrudan eksi hattımıza bağlıyoruz. Sonrasında beyaz kablo ile kolektör bacağımıza rölemizi bağlıyoruz. Kolektör bacağımıza rölemizi bağlıyoruz. Rölemizi bağlıyoruz. Rölemizin tetiklendiğini görebilmek için öncelikle kom bacağımızı şöyle kom bacağımıza doğrudan artı hattına girdikten sonra 330 ohm direnç yardımıyla ledimizi bağlıyoruz. Normalde açık ucumuza.
Normalde açık ucumuza LED'imizi anodunu direncimize, katotunu doğrudan eksi hattına bağlıyoruz. Tetiklendiğini görebilmek için. Sonrasında bu devremizin normalde yani turn on devremizden farkı değilini almamızdır. Bu değilini alma işlemini farklı bir transistörle yapıyoruz. Hemen anlatayım size nasıl çalıştığını. Öncelikle kolektörünü, öncelikle emiter bacağımızı doğrudan eksi hattına bağlıyoruz. Aynı bacaklarımız, kolektör, base ve emiter bacaklarımız sırasıyla doğrudan eksi hattına bağlıyoruz. Doğrudan eksi hattına bağladıktan sonra bu transistörümüzün <clears throat> kolektör bacağına doğrudan artı hattan 10K'lık direnç yardımıyla bağlantı yapıyoruz kolektör bacağına. Aynı şekilde bunu tetikleyecek devre olan, yani base'ine gelen kablo da bu kolektör hattından gelmektedir. Yani 10K'dan gelmektedir. Sonrasında isterseniz bu turn on devresinin aynısını yapıyoruz şimdi anlattığım gibi. Öncelikle kutuplu kondansatörümüzün eksi hattını doğrudan eksi hattına bağlıyoruz. Artı hattına da öncelikle bir 10 kilo ohm direnç ile 500 kilo ohmluk potansiyometremize giriyoruz. Daha önceki videomuzda da anlattığım üzere orta bacakla sağdaki veya o boşta kalan bacağımızı köprülüyoruz. Sonrasında 10 kilo ohm direnç yardımıyla bu transistörümüzün base'ine bağlıyoruz. Base ile kondansatörümüz arasına bağlıyoruz bunu da. Kondansatörümüz ile de potansiyometremizi köprülüyoruz. Şimdi elimizde butonumuz mevcut olmadığından dolayı doğrudan kondansatörümüze bağladığımız kabloyu bunu bir buton olarak eksi hattını anahtarlayacağız. Eksi hattında anahtarlayacağız. Bilginiz olsun. İsterseniz denemeye geçelim devremizi.
Bu devremizi çalıştırabilmek için 12 volt yeterlidir. Şimdi 12 voltumuzu turuncu kablo artı hattımızı temsil etmektedir. Doğrudan artı hattımıza bağlıyoruz. Siyah kabloda, yani siyah kablo ile yeşili birbirine bağlayıp böyle. Bunu da doğrudan eksi hattımıza bağlıyoruz. Butona doğrudan çalışması normaldir. Butona bastığımız zaman gördüğünüz gibi belli bir süre sonra duracaktır bu devre. Yani değilini aldık. Turn on devremiz. Gördüğünüz gibi belli bir süre sonra bıraktı. Bunun süresini potansiyometremiz ile arttırıp azaltabiliriz. Gördüğünüz gibi hemen duruyor. Birkaç saniye içerisinde biraz arttırdığımız zaman da duruyor. Tabii size bunun mantığını daha iyi kavratabilmek için isterseniz ölçü aletimiz gözükmektedir videoda. Ölçü aletimizi DC voltaj kademesindeyken bunu doğrudan eksi probumuzu eksi hattına bağlayabiliriz. Bir problem yoktur. Size bunun beyaz krokodilimizi ise bu transistörümüzün base'ine bağlıyoruz. Yani bu şöyle göstereyim. Arkadaşlar gördüğümüz gibi buradaki voltaj değerini size göstereyim. Butona bastığımız zaman bakın bırakıyoruz.
Hemen yanıyor. Belli bir süre sonra kapanıyor. Off, turn off.
İsterseniz diğer transistörümüzün de kolektör bacağını göstereyim ben sizlere. Base bacağını göstereyim ben sizlere. Bu beyaz kablo da transistörümüzün doğrudan base'ine giden kablodur. Tetikliyoruz.